Hükmü nedir deniliyor. Şimdi tazminat dediğimiz zaman çok geniş bir kavramdır bu. Ee, öncelikle şunu bilmemiz lazım. İslamiyet'te damanat dediğimiz şeyler var fıkıhta. Yani tazmin. Ee, tazmin ne demektir? Bir şey mukabilinde onun yerini karşılayacak olan şeyi ödeme anlamına geliyor. Şimdi bugünkü beşeri hukukun tazmin kaideleri, kuralları İslamiyet'le beraber bağdaşmıyor. Yani bazı durumlar var ki mesela beşeri hukuk orada Müslümana diyor ki sen bunu tazmin edeceksin, karşılayacaksın, ödeme yapacaksın. İslamiyet'e göre orada o Müslümanın ödeme yapması gerekmiyor. Bazı yerlerde İslamiyet'e gerekiyor, göre gerekiyor, işte beşeri hukuka göre gerekmiyor. Bunun için böyle bir muvaffakat yoktur. Onun için tazminat almanın hükmü nedir diye bir soru sorduğumuz zaman biz burada caizdir, değildir şeklinde genel bir şey vermemiz mümkün değil. Fetva vermemiz mümkün değil. Çünkü tazminat her bir hadiseye göre değişecek olan bir şey. Mesela bir durum olur. E, O durumda mesela diyelim şirketin e, işçisine tazminatı. Hocam onu alabilir miyim diyor. İşte başka bir durum oluyor. Mesela adam bir diğerine haksızlık yapıyor, mahkemeye çıkıyor, o onu, onu tazmin ettiriyor. Karı koca ayrılıyor, ondan sonra tazminat davası açılıyor vesaire vesaire. Şimdi bunların hepsini ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Onun için mevzuları tek tek e, burada tazminat meseleleri, meselelerini ele almak daha doğrudur. Bununla birlikte e, şayet bir yerde Müslümanın hakkının yenmesi söz konusuysa, hakkı ödenmiyorsa, bu Müslüman da mahkemeye müracaat edip hakkını, borcunu almak için böyle bir tazminat davası açacak olursa, bunun biz şimdi haram olduğunu, caiz olmadığını söyleyemeyiz. Borcu miktarınca mevzuyu abartmadan, daha fazlasını isteyip almadan bu gibi kişilerin tazminat almasında herhangi bir beis yoktur. Ama bugünkü mesela işte kanunlarda diyelim adam bir tazminat davası açıyor. yüz lira borcu varsa ceza olarak üzerine efendim üç yüz lira daha toplam dört yüz lira adama tazminat ödetiyor. Bu caiz değil. Böyle bir hakkı efendime söyleyeyim kimsenin yoktur. Böyle bir tazmin şekli de yoktur. Hakkınız ne kadarsa, makul bir hak mesela, örfte de ne kadarla beraber bu şey oluyorsa, kapanıyorsa bu kadar bir tazminat ödetmekte bir beis yoktur.